Semih Kılıçsoy'un Cenk'in bonservis bedelini geçebilmesi için bir kere sezon sonuna kadar çift taneli gol sayısını geçmesi gerekiyor. Aynı zamanda milli takım performansının da Avrupa Futbol Şampiyonası'nda önemli olduğunu düşünüyorum. Belki bu sezon olmasa da eğer ki Beşiktaş Avrupa'ya da giderse ve Semih orada da gollerine devam ederse bence Cenk Tosun'un bonservis bedelini geçecektir.
Bence kırabilir. Henüz iki bin beş doğumlu, çok genç ama çok potansiyelli bir oyuncu. Uluslararası arenada bakılacak en önemli kriter kalite ve kapasite. Semih'te hem kalite hem kapasite oldukça mevcut. Türk futbolu için çok önemli bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Özellikle merkez santrafor oynamaya devam ederse çok büyük fark yaratacak.
Semih'in gidişatı çok iyi şu anda ve genç olmasına rağmen çok özgüveni yüksek bir oyuncu. Bana göre böyle devam ederse olabilir, neden olmasın?
Bence kırar ama kırması için tabii ki bazı şartların oluşması lazım. Nedir o? Beşiktaş'ın öncelikli olarak Avrupa arenasında ve özellikle Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesi lazım. Yani Cenk Tosun'u Everton'a götüren rakamlar Çaykur Rizespor'a ve hatta Anadolu kulüplerine atmış olduğu goller değil, Şampiyonlar Ligi performansıydı. Doğru bir kadro yapılaşması, Avrupa'da bulunma ve kırılacak olan rekor.
Bence kırar ama tabii ki bunu kırabilmesi için Beşiktaş'ın düzenli olarak Avrupa'da mücadele etmesi, o vitrinde de kendini ispatlaması ve bununla birlikte de Avrupa Şampiyonası'nda da bence vitrine çıkması şart.
Semih Kılıçsoy için altı ay veya bir senelik istikrarlı performans olmadan Cenk Tosun'un bonservis bedelini kırma şansı hiç yok. Cenk Tosun o bonservis bedeli ettiğinde Şampiyonlar Ligi ve milli takımda fark yaratan bir oyuncuydu. Semih Kılıçsoy henüz Beşiktaş'ta bile istikrarlı bir fark yaratamadı. Bu soru için erken bence.
Bence Semih Kılıçsoy Cenk Tosun'un bonservis rekorunu kırabilir mi? Şunu şöyle söyle belirteyim ki şu an için söylemek çok zor ama Semih Kılıçsoy bu tempoda devam ederse sadece Cenk Tosun'un rekorunu değil, bence Türkiye'nin rekorunu kırabilir. Bunu da bekleyip göreceğiz.
Semih Kılıçsoy tıpkı Cenk Tosun gibi e, golü koklayan bir isim ve e, yetenek havuzunda gerçekten Cenk Tosun'u belki de kariyer olarak geçebilecek bir potansiyel var ama henüz daha yaşı çok genç. Bu ihtimal çok güçlü. Bu ihtimal için bence tek kriter var. Şampiyonlar Ligi. Yani Semih Kılıçsoy'un Şampiyonlar Ligi'nde herkesin dikkatini çeken bir performans sergilemesi gerekiyor bence Cenk'in rekorunu kırabilmesi için.
Bence kırabilir. Son dönemde işte Arda Güler transferi, Sacha Boey transferi ülkemizdeki oyuncuların artık çok büyük kulüpler tarafından çok dikkatli izlendiğini gösteriyor. Semih Kılıçsoy da böyle oynamaya devam eder, performansını yükseltirse, hele bir de Avrupa Şampiyonası'nda kendine yer bulabilirse çok önemli bir bonservis bedeliyle rekoru kırabilir.
Bence kırabilir. Neden kırabilir? Ben en sevdiğim forvet tipi topu alıp taşıyabilen ve kendi üretebilen forvet tipi. Dünyada bunlar eşine az rastlanır tiplerdir. Dolayısıyla da Semih Kılıçsoy'un nereye gideceğini kestirmek bence çok zor.
Yani Beşiktaş'ta çok fazla kalacağını da düşünmüyorum. Ama Beşiktaş'ın e, onu pazarlaması için de biraz yanına daha doğru bir ekip kurması lazım. Eğer bunu başarabilirse Beşiktaş bir transfer rekoru daha Türkiye'de e, konuşulabilir.
Semih'in gelişimi ve başlangıcı çok güzel oldu. Çıkışı da çok güzel oldu. Ama Cenk'in Mainz'dan Gaziantep'e geldikten, oradan Beşiktaş'a geçiş süreci, milli takım attığı goller, performansları çok uzun sürece yayıldı. Ee, dilerim Semih e, o rakamları görür. Başlangıç iyi.
Bence o ihtimal var ama tabii ki o ihtimalin gerçekleşmesi için de koşullar, şartlar önemli. Cenk Tosun hatırlayalım, o meblağa önce UEFA Avrupa Ligi sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki performanslarıyla e, ulaşmıştı. Türkiye Ligi'ndeki performans tek başına yetmez o meblağlara ulaşmaya. Avrupa'da e, iyi bir Semih performansı, Beşiktaş iyi performansıyla bezenmiş bir iyi Semih performansı, evet, o meblağın çok üstüne çıkabilir.